Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda kurumsal yatırımcıların bu hafta en çok yatırım yaptığı 3 altcoin'den bahsedeceğim. Geçtiğimiz hafta Ethereum'un öncülüğünde başlayan ve devamında Bitcoin'in de katıldığı yükseliş trendinde, kurumsal firmaların yöneldiği altcoin'lerde belirgin yükselişler gözlemlendi. Ethereum'un başlattığı rallide, Polygon Matic Coin kurumsal firmaların en çok ilgi gösterdiği ilk coin oldu. Geçtiğimiz haftadan bu yana hemen hemen iki katlık artış gösteren Polygon Matic Coin, kurumsal yatırımcıların ilgisinin günden güne arttığı görülüyor. Polygon Matic ekosisteminin katıldığı başarılı projelerin buna etkisinin oldukça fazla olduğu söylenebilir. CoinShares'in aktardığı bilgiye göre, geçtiğimiz hafta kurumsal yatırımcıların bir diğer ilgi gösterdiği altcoin ise Solana oldu. Geçtiğimiz hafta %35 oranında artış sağlayan Solana, uzun bir süredir kurumsal yatırımcılar tarafından yeni Ethereum konumuna yerleştirilmeye çalışılmaktadır. Ve son olarak en çok ilgi gören bir diğer altcoin ise XRP oldu. XRP kanadında Jet McCabe'in elindeki tüm coinleri satması, piyasa tarafından olumlu algılanan bir durum oldu. Bu nedenle kurumsal firmalar XRP alımlarını hızlandırmaya başladı. Zira yıllar süren büyük bir satış dalgasının son bulması, XRP Coin'de rahat bir nefes alınmasını sağlayacaktır. Bu büyük satış baskısının sonlanmasının, orta ve uzun vadede XRP fiyatı için oldukça olumlu bir durum teşkil edeceğini söylemek hiç de yanlış olmaz. Geçtiğimiz hafta %20'lik artış ile XRP, yatırımcılarına diğerlerine nazaran az da olsa kazandıran ve kurumsallar tarafından en çok tercih edilen 3. altcoin olmayı başardı. Kurumsal yatırımcıların ilgi duyduğu altcoin'lerin, rakiplerine göre daha güçlü projelere sahip olduğunu da düşündüğümüzde, kısa, orta ve uzun vadeli yatırımlarda tatmin edici kar elde etme fırsatı verebileceğini ve güvenilir birer yatırım aracı olduklarını düşünüyorum. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.